Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu haftada pazar günü bahçemize geldik. Konteynerimizin üzerinden çekim yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi. Kimseler yok. Ama temiz bir hava var. Şu anda konteynerimizin üzeri burası. Elektrik bağlantıları. Bu tarafta da çayımız demleniyor. Evet, gördüğünüz gibi her taraflar sürülmüş bir vaziyette. Ceviz ağaçlarımız. Evet arkadaşlar, buralar domatesli. Aralarda patatesimiz vardı, soğanımız vardı. İleride şemşamerlerimiz vardı, ay çekirdeklerimiz. Bu sene farklı bir şekilde ekim yapacağız. Patatesle çekirdek, kabak çekirdeğine ağırlık vereceğiz. Evet, burada maydanozumuz vardı. Bakın maydanozlar yine var. Burası sarımsak arkadaşlar. Sarımsaklarımız gördüğünüz gibi çıkmış. Bu kısımlarda ıspanak ekmiştik. Bunlar da çıkmaya başlamış. Sadece bu kısımda ıspanak. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bu kısım su kanalı olduğu için burada kamış büyüyor bol bol. İşte bu meşhur su kanalımız burası. Bu kısımdan su geçiyor. Buralar yanmış. Buraları yakıyorlar arkadaşlar. Kamışlar büyümesin diye yakıyorlar. Evet, ağaçlarımız. Evet arkadaşlar, bu kısım toplaştırmaya gittiği için yol olacak dendi. Buradaki ağaçlarımızla tutanlar tuttu, tutmayanlar ellemedik. Tutmayanları geri söktük. Yani bu kısımda bir sürü ağacımız vardı. Tutmayanlar söküldü. Bu kısma da seneye inşallah Allah ömür verirse, yani bu sene şemşamer bu kısma. Bu kısma da şemşamer ekeceğiz. Bu kısma da. Ondan sonrakine patates, patates. Yani bu arayı patates ekeceğiz. Bu arayı da patates ekeceğiz. Ondan sonrakilerinde işte kabak sırası üstüne ekip gideceğiz. Allah ömür verirse inşallah bu sene böyle bir şey düşünüyoruz. Yine domatesimiz, biberimiz olacak. Salatalık da ekeceğiz. Gördüğünüz gibi konteynerimizde görüyorsunuz. Bu sene inşallah biraz daha teşkilatlı yapacağız. Yapacağımız çalışma güzel olacak. Buraları tabii temizleyeceğiz. Bu ağaçlar badem ağacıydı. Fakat biz burayı başkasına verdiğimizde ilgilenmemiş arkadaş. Bu şekilde alttan patlamış gelmiş. Evet, bunlar temizlenecek. Bunlar kökünden kesilecek. Burada bu sene bayağı bir iş yapacağız. Evet, şu anda sarımsakların üzerinden geçiyoruz. Evet, burada bir tane ceviz ağacımız var. Bu ağacımızı da sökeceğiz. Diğer cevizlerin arasına katacağız.
Çayımızı da demleyelim. Çayımız da kaynamış. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdilik bu haftalık bu kadar. İnşallah yazın ekim dikim yaptığımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.